Öyle düşünerek puan vermedik kimseye.
Ben hak ettiğimi... Benim gelinim de hak etti.
Aa ne güzel bir laf.
Benim gelinim de emek verdi.
Bir saniye ne dedim bir daha söyle.
Hak yediği için hak etmiyor.
Benim gelinim de emek verdi. Benim gelinim
Senin
Ben senin
de
bak,
gelinine üç vermedim.
uğraştı.
sen gelinin faturasını bana kesemezsin.
Hayır, ayrıca üç vermedi annen zaten.
Üç vermedim.
Tamam ama şimdi beni, senin
Beğenmedim hiçbirini ama üç
Ben
gelinin...
vermedim.
beğenmedim ama.
Sakin ol.
Sadece ana yemeği beğendim, ona verdim puan.
Abla ben mi beğenmedim senin gelinin yemeğini?
Ben senin
Ben mi
Ne?
gelinin ben beğenmedim.
beğenmedim? Sen bana, ben burada bak, ben burada sana her şeyi getirdim, önüne koydum.
Dört verdim.
Bütün bütün mi?
Ben beğendiğimin puanını verdim kızım.
Ama sen hiçbir şey beğenmedin. Sen sadece kendini oynadın. Ben tam benden sana olsun puan.
Ben kendim oynamam kızım. Ben neysem uyum.
Ha. Tamam.
Boş ver kızım. İlahi adalet diye bir şey var.
Yok yani ayıp ettim ben hiçbir, çünkü hakikaten hak etmedim.
İlahi adalet var, boş ver.
Çok haklı, çok haklı.
Etmedim yani o kadar emek.
Baklava börek açtı size ya.
Daha, daha ne yapayım ya?
Beğenmedim.
Hazır yufkaya kalkarsın. Hazır yufka yapsaydım kalkıp beş verirdin ama değil mi? Çünkü yağsız tuzsuz.
Güzel olsa verirdim.
Abla en güzelini yaptım sana. Sen kendin memnuniyetsizsin be.
Ya güzel olsa verirdim.
Sen beğenmiyorsun. Sen kendin memnun.
Buradaki herkes beğendi mi sen beğenmedin ya.
Aynen öyle.
Evet.
Çünkü şartlı gelmişti ondan.
Peki Raife Hanım kaç puan vermiş? Birazdan onu da göreceğiz.
Puanım yedi Zuhal Hanım.
Bravo. Güzel puan.
Belliydi onlar. Birbirlerine oynuyorlar ya Zuhal Hanım.
Alkış.
Onlar birbirlerine
Alkış.
Sen
Eğer
oynuyorlar.
hayır oynama diye bir şey.
kimse oynuyorsa ben buradayım.
Ha.
Oynuyorsunuz,
Alkış.
Ha.
oynuyorsunuz.
Beğendi her şeyi yedi.
Tabii herkes sırasını atlattı. Bana yükleniyorsunuz.
Yarın ya, ha, yarın sıran ya onun
Aynen öyle.
Bak,
için.
Aynen öyle.
Alkış.
aldığınız puanları vermiyorsunuz arkadaşlar. Aldığınız puanı bile vermiyorsunuz.
Bravo.
Yani yediğiniz yemeğe lütfen.
Ben az önce abla lafını kestim. Ablacığım az önce senin elini öpmüştüm ama helal hoş olsun. Zaten sen baştan kendini belli ettin. O yüzden de helal olsun.
Belli ettim.
Hayır hayır hiç hiç.
Bir tek kaynana o mu vardı?
İsterse
Alkış.
Bir tek kaynana o mu var dedin.
Belli etti herkes kendini.
Evet bir tek kaynana o varmış.
Benim rengim. Bu masa yedi puanı hak eden bir masaydı. Niye sizin renginiz attı ya Semih?
Ama ne yapayım
Evet.
Yo, benim rengim
bak.
Aynen.
Bir tane el
atmaz.
Ama
Vallahi renkleri attı.
açma var. Yok Semiha Hanım'a
sinirlendim.
Aynen.
diyorum.
Benim rengim
Sizin yanak... Yok.
Sinirlendim.
Niye sinirlen?
Yok.
Pardon, niye sinirlendin?
Ama sinirlendim.
Ne?
Burada
Bir
Beğenmiş olduğun puanı
sadece o kaynanaymış.
saniye. Bir saniye.
alsaydı keşke.
Nasıl olur o?
Sen lafı çarpıtıyorsun.
Karışmayın,
Zuhal Hanım,
Çarpıtmıyorum.
konuşsunlar.
hayır Zuhal Hanım siz de buradaydınız.
Bizim gelinler şeyini
Dedi ya az önce, niye? Abla
Şş, bak
bozmadın.
konuşabilir miyim?
konuşuyor.
Ben hiçbir şey bozmadım.
Bozdun.
Ben az önce elini öptüm dedi ya bayan bana bağır...
Azarladın bizi.
Hiç de değil.
Bak bayan bana bağırmadım az önce. Tek kaynana o mu sen ne yapmaya çalışıyorsun diye.
Evet.
Ben, evet tek, ben onu şeye söyledim.
Ha, tek kaynana o.
Evet tek kaynana ki hakkımı verdi çünkü.
E tam birbirlerine zaten oynuyorlar.
Hakkıyla puan veren tek
hayır.
Evet
kayınvalide diyor.
Oynamadı.
onu demek istiyorum.
Hepinize puan verdim.
Oynadınız.
Yarın bugün dünya yarın ahiret.
Biri birinize üç puan veriyorsunuz. Ben sizin gelinlerinize beş verdim.
Ben benim
Beş verdim, beş.
Ben de öyle verdim.
Vur vur anlama vur bari, anlama
vermedim.
Ay niye oynuyorsun
vur.
Vermedim.
Beş çok mu büyük puan?
diyorsunuz yani? Niye oynuyorsun diyorsunuz?
Oynuyorsun, cinini oynuyorsun.
Oynamıyorum arkadaşım.
Bir saniye, bir saniye.
Oynuyorsun.
İsterse benim gelinim kazanmasın ya.
Bravo.
Kazanmazsın, kazanma.
Emeklerine acıyın azıcık. Ne bu?
Aynen biz de.
Üç ya, üç.
Bravo, bravo. Helal olsun.
Ben kalkıyorum Zuhal Hanım. Sinirlerim
Zaten kalk,
Kalkma hayatım, otur.
bozuldu iyice.
kalk
Kalkma, otur.
Ben kalkıyorum.
zaten kalk.
Kalkma otur, çay kahve ikram etsin kaynana sensin
Şimdi
Aynen hak
burada.
mutfakta
ettin.
Biz kalkalım da
içeceğim, gelin bana verecek.
Çayı kahveyi hak ettin
sen, sen git sen git.
Sen Raife Hanım'a bir çay kahve
zaten.
Sen çay
Bir çay kahve.
ikram et.
kahve iç,
Ha.
Lütfen.
Kalk.
kaynana sensin burada, biz
Çayı kahveyi
Evet.
değiliz.
hak etti zaten.
Mutfağa gidiyorum.
Bilseydim dördü de vermezdim ona.
Ben...
Ee, sevgili Aynur çok güzel ağırladın. Eline emeğine sağlık. Gayet güzeldi.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Aferin, seninle gurur duyuyorum aşkım, gel.
Herkes gelinini gurur duyuyor.
Herkes geliniyle
Herkes
Sinirlendim de konuşamıyorum.
gurur duyuyor.
Pardon, e, şimdi seyircilerimiz derler ki bir kayınvalidemiz nerede? E, birazcık tansiyon yükseldi buradan. Kendisi çay kahve içmeye e, kalktı.
Ya tabii daha kaynana olduğu için.
Tabii tabii.
Evet, ben de şimdi sana puan
Evet.
Tabii.
vermek için kalkıyorum.
Tamam. Kaynana olduğu için.
Evet, yarın büyük finalde Raife Hanımlar'da olacağız. Afiyet olsun hanımlar, yarın görüşmek üzere. Aynur'cum eline emeğine sağlık. Her şey çok güzeldi. Benim sana puanım dokuz. Yarın büyük finalde görüşmek üzere. İyi akşamlar.